Köy evini yeniliyorum serisinin part 3'ünden hepinize merhaba. Şu gördüğünüz duvarları kazıdık, alçılar çekildi, boyalar yapıldı. Temizliğe de başlamıştık hatırlarsınız ama yarım kalmıştı. Bu partta temizliği bitiriyoruz, merak etmeyin. Aslında biz bu temizlik işini bir önceki videoda bitirirdik. Ama ben şunu fark ettim. Bu küçük alanda 3 kişi birden temizlik yapıyor olmak işleri kolaylaştıracağına biraz daha zorlaştırdı sanki. Herkes bu sedir divanının nasıl temizleneceğini merak ediyordu ama öyle güzel temizlendi ki göreceksiniz birazdan sonucu. Ben de şu an camları sileceğim. Bu işi kimseye devredemedim çünkü cam silmek benim için mükemmel bir terapi yöntemi. Evet, artık kabası bitti diyebiliriz. Sobayı teyzemle ayak altından aldık ve ev süpürmeye başladım. Teyzem de buradaki çamaşır makinesinin dışını temizleyecek. Yani düşünün, çamaşır makinesine kadar temizledik. Şimdi de yerleri silmeye başlıyorum. Yerlerde eski muşambalar vardı hatırlarsanız. Hepsini kaldırıp attım. Bir daha da sermeyeceğim. Annem de bir taraftan lavaboları temizliyor. Ve temizlik tamamen bitti. Biz de bittik ama olsun, her şey değdi. Bir çay koydum. Part 4'ü şimdiden editliyorum. Görüşürüz.